Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle beraber bir gameplay atacağız yine hesabımızda. Eski hesabımızda maalesef ban yedi. Tam bir hafta. Bugün arbaletimizi alıp resmen döktüreceğiz. Sen düş. Yeseydi tam vuruştu. Ama olmadı. Seni şöyle alalım. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Uğraşmak istemiyorum. Burada sizlere gameplay çekiyorum. Evet. Bunu arkadaşlar şöyle temizleyeyim. Evet beyler, hayat nasıl gidiyor? Ve sen de gayet güzel. Bayağı temizledik. Abi hiç konuşmayı beceremiyorum ya. Ne uydursam size ben de bilmiyorum. Bir şeyler uydurmam lazım. Yoksa video böyle gitmez. Tamam, şunu sinirin bir lootuna bakayım. Şu arbalette bir vuruş yapsa çok güzel olur. İçerik bakımından. Aha, seni gördüm. Bir gülümse. Beni fark etti, beni fark etti. Bir şey yapmam lazım. Bekle sen. Hop. Gol. Güzel. Headshot olsaydı daha güzel olurdu. Gördüğünüz gibi yönümü değiştirerek aldım adamı. Sen de bir düş. Seni bir lobiye, sen bir lobiye git. Seninle uğraşmak kolaydı. Tamam, silahımızı değiştirdik. Abi yurttayım. Vay, her yer ayak sesi. Yani yurdun içi gerçek hayatta olsun, bu oyunda olsun hep ayak izi abi. Yani böyle tek başıma bulunabileceğim ortamlar çok sınırlı. Yani az konuşuyorum diye kusura bakmayın. Evet, şöyle bir canımızı basalım. Abi yurt dedim kalabalık ya. 250 kişi abi, az değil. 250 kişilik yurtta şöyle bir video çıkartıyoruz ya. İşe bak. Arkadaşlar ban oldu, kusura bakmayın. Bu hesabı bayağıdır girmiyorum. Abi bir iki sene önce beni açmıştım. Çok nadir giriyorum. İdare ederseniz sevinirim. Şimdi seni arbalet aldık. İki kanki. Orada bir çatışma var. Çatışma varsa biz de var. Gelin böyle. Çok güzel aldık ikiliyi. Arkadaşlar telefon böyle nasıl diyeyim? Böyle akıcı bir oyun deneyimi istiyorsanız kasma sorunu videolarımı izleyebilirsiniz. Gayet sarıyor yani. Şimdi senin de şöyle lootlarını alalım.
Bunda loot yok. Üzücü. Tamam, seni böyle bir rot çekeyim. Şu silah mıdır nedir? Basalım diğer rakiplerimize. Dur, bir adam var. Sana bir araba olur mu? Gülümse. Çektim. Güzel çıkmadı. Bir daha çektim. Güzel çıkmadı. Bu sefer fotoğrafını çektim. Ne kadar? Abi videoyu mahvettim. Tamam, seni de arbaletle aldım. Güzel. Güzel güzel güzel. Şu arabayı binip diğer rakiplere gidelim. Yolumuz uzun. Yüksek dağlar dumansız olmaz. Şimdi burada bir şey var. Hiç uğraştırma. Niyetim varmış gibi bir his hissettim. Abi hiç konuşması. Diğer YouTuber'lar akıcı konuşuyor. Ben konuşamıyorum yalnız. Çok sıkıntı. Bakıyorum beyler. Kamuflaja nasıl arbelet atıyorum seyredin. Oy, efsane. Resmen tek yedi aga. Sıkıntı 300 falan olmasına rağmen tek yedi. Tamam, seni aldık. Şöyle bir driver. Abi Tablette olsaydım çok rahat vururdum da. Telefondaydım maalesef. Tamam. Senin ekip arkadaşların pusuyor olabilir. Ben zaten pusuyorum. Sen kendini göster oğlum. Kendi göster. Ben vurdum yani rahat rahat. Kendi kendinize iş çıkartıyorsunuz. Dur kanka ya, sen de mi uğraşıyorsun? İyi laf yapmıyor ya, sıkıntı. Bir bomba geldi. Bombayı yememem lazım derken seni gördüm. Bekle, kal orada. Güzel bir çatışıyorsun. Bir çatış ve arkadan aldım. Bu da güzel. Orada bir adam mı var? Bana mı öyle geldi? Tamam, bir yanılma. Bu küçük ekranlarda böyle ufak yanılma olabiliyor. Ekranı mesela parmağımla oynattığım zaman sanki adam varmış gibi geliyor. Aslında o adam sandım benim parmağımmış. Neyse. Seni de alalım. Tamam, seni de alalım. Evet, buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Yani büyük bir sabır sizin için. Helal olsun diyorum, ne diyeyim. Şimdi seni de alayım. Sen de lobiye. Abi şu Groza kadar güzel bir silah yok ya. Ele de oturuyor. Sprey de atılıyor. Nişancı, keskin nişancı bile olarak kullanabilirsiniz yani.
Evet. Bir arbalet. Ve düşmanlar. Tamam, sen yemedin çünkü. Mecbur silahla alacağım. Sen çok tehlikeli bir oyuncusun. Bunu oynayışından anladım. Ne oldu ya? Kulaklık kesildi aga. Tamam. Sıradaki rakiplerimize geçelim. Haydi. Haydi. Bir driver'a gider mi? İşte bundan bahsediyorum. Evet. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Tutun şunu. Mermi yok. Çaresizlik dövme. Ha, bunlarla uğraşılmaz ya. Bu ne? Kanki beni vurmasın. Kaç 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 kaç. Yerim bir gösterdi. Kaç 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 kaç. Vuramadım. Tamam, bu canımızı doldurduğumuza göre bir şeyler yapmamız şart. Tamam, seni de şöyle alayım. Seni de şöyle. Oyunculardan da kusura bakmayın, yasak yine. Hadi son adam. Ve seni de şöyle alabiliriz. Son adam. Seni de şöyle aldık. Videomuz buraya kadar da kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.